Akşam yemeği için özel bir şeyler hazırlatmamı ister misiniz hanımefendi?
Lüzumu yok. Yemeğe kalacaklarını zannetmiyorum.
Bana kalırsa kalırlar gibi geldi Afifeciğim. Tabii sen daha iyisini bilirsin.
Kimseye haber vermeden geldiler. Birazdan da giderler. Gitmezlerse de uygun bir dille anlatırım.
Cihangir Bey'le Nebahat Hanım bavullar geldi. Nereye götüreyim?
Ne bavulu?
Biz artık buradayız. Ait olduğumuz yerde. Baba ocağında kalacağız.
Tam olarak ne demek istiyorsun anlayamadım.
Demek istediğim bundan sonra Demirhanlı soyadının geçtiği her yerde biz de varız. Olmamız gereken her yerde olacağız. Özetle artık değişim vakti geldi diyebiliriz. Geç kalınmış da olsa.
Neyin hevesindesiniz bilmiyorum ama Demirhanlı mirası zaten gerçek Demirhanların elinde. Sadece bu şerefli soyadını taşıyor olma şansına erdiniz diye kendinizce hak talebinde bulunmaya cüret etmeyin.
Tasada arkasına bakmadan kaçanların Kıvanç'ta hak talebi olamaz. Babanız babamı, yani kardeşini iki eli kandayken tek başına bırakıp kaçıp gitti. Giderken de aklınca aman enkaz bana bulaşmasın kurnazlığı gösterip elde avuçta kalanları reddederek gitti. Babam Sadi Demirhanlı bu şirketi küllerinden canlandırarak, dişiyle tırnağıyla kazıyarak neredeyse sıfırdan inşa etti. Bugünkü imparatorlukta oğlumun çabaları sayesindedir. Tüm bunlar olurken siz nerelerdeydiniz? Hı? Bu servet gerçek sahiplerinin elinde. Ve biz bunu kimseyle tartışmayız.
Aynı fikirde olduğumuzu söyleyemem sevgili kuzenim. Bizim bildiklerimiz sizin söylediklerinizden çok başka. Hepimiz biliyoruz ki babam gitmeye mecbur bırakıldı. Hak ettiği ne varsa elinden koparılıp alındı. Sürgün edildi.
Kuru gürültü, diz boyu saçmalık. Agah amcamın gitme kararı tamamen kendisinin de. Sürgünmüş. Nasıl böyle bir yalana inandınız siz?
Konu basit bir servet paylaşımı değil sevgili kuzenim. Sizi sinirlendirdiğim için üzgünüm ama gerçek gerçektir. Anlıyorum. Bunları şu an burada duymanız, hele hele kabul etmeniz sizin için çok zor.
İstediğiniz kadar inkar edebilirsiniz. Ama bizim babamıza yapılan haksızlığı gidermekten başka hiçbir derdimiz yok. Yani gecikmiş de olsa adalet peşindeyiz.
Anne, şimdi söyleyeceklerimi bir Demirhanlı olarak söyleyeceğim. Çünkü bu aileye dair bazı şeyleri unutmuş görünüyorsunuz. Demirhanlıların boğazından hak etmediği tek bir lokma geçmez. Hiç geçmedi. Bundan sonra da geçmeyecek. Bizim kitabımızda hak yemek diye bir şey yoktur. Ortada büyük bir yanlış anlama olduğu çok açık. Ve bunlar ulu orta konuşulacak mevzular değil. Çalışma odasına geçelim. Orada devam ederiz.
Mekan değişse de gerçekler değişmez. İstediğiniz yere geçebiliriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.